iki binli yılların ilk dönemlerinde yerli Leonardo DiCaprio olarak anılan Arda Kural, psikoz teşhisi konulmasının ardından setlere uzun bir süre ara vermiş, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde tedavi görmüştü. Zor günleri atlatan ve Yıldızlara Bak filmiyle mesleğine de geri dönen Kural, önceki gün Büyükçekmece'de bulunan bir eğlence mekanında kavgaya karıştı. Edinilen bilgiye göre eğlence mekanına giden Arda Kural, burada henüz bilinmeyen bir nedenle işletmenin personeliyle tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Kural, işletmenin özel güvenlik görevlisi Gökhan Yıldız'a yumruk attı. Çevredekilerin ihbarı üzerine gelen polis ekipleri oyuncuyu ifadesini almak üzere polis merkezine götürdü. Yıldız'ın oyuncudan şikayetçi olduğu öğrenildi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Acun Ilıcalı'dan ayrıldıktan sonra birçok isimle birliktelik yaşayan Şeyma Subaşı, Mısırlı iş adamı Muhammed Al-Silusi ile yeni bir aşka yelken açmıştı. Evlilik kararı alan çift düğün hazırlıkları yaparken yollarını ayırmıştı. Bir süredir barıştıkları iddia edilen ikiliden yeni bir fotoğraf geldi. Al-Selusi ve kızı Melisa Ilıcalı ile Bodrum'da tatil yapan Subaşı, Instagram hesabından sevgilisinin kucağına oturarak verdiği bir pozu paylaştı. Takipçileri Subaşı'na, bence bu barışmanın sonu bu sefer kesin evlilik. Sen onsuz, o sensiz bu hayat düşünülemez. Çok mutlu olun ve bu adam bu kızı cidden seviyor, inandığım gibi yorumlar yazdı. Ünlü şarkıcı Murat Dalkılıç eski eşi Merve Boluğur'la ilgili kendisine yapılan yorumlardan sonra sessizliğini bozmuştu. Son olarak Mert Aydın'la olan ilişkisiyle gündeme gelen oyuncu Boluğur da hakkında yapılan yorumlara ateş püskürdüğü bir gönderi yayınladı. Paylaştığı fotoğrafta dedikodu yaparak olmayan ahlaklarınızla para kazanıyorsunuz. Kendi hayatlarınıza bakın önce. Ben her zaman sevgiyi yaşayan bir kadınım. Çakma ahlak bekçileri diyen ünlü oyuncu, bana yapılan algı operasyonlarına ilk defa cevap veriyorum. Bugüne kadar kendimi var ettim. El alem ne der diye de yaşamadım. Siz benimle özgür ruhumu konuşacağınıza başka dedikodu malzemesi bulup kendi hayatınızı yaşayın açıklamasını yaptı. Survivor iki bin yirmi iki All Star'da mücadele eden Batuhan Karacakaya yarışmayı üçüncü olarak tamamlamıştı. Yarışmadaki bir oyunda araba ödülünü almaya hak kazanan oyuncunun araba kendisine teslim edilmediği için yapımcıya dava açtığı iddia edildi. Söz konusu iddialar karşısında sessizliğini bozan Karacakaya, Acun Ilıcalı ile çekilmiş bir fotoğrafını sosyal medya hesabından paylaşarak dava haberlerini böyle okuyoruz notunu düştü. Ardından Twitter hesabından açıklama yapan Survivor All Star iki bin yirmi iki yarışmacısı, dava ile ilgili bir durum olmadı, olmayacak da. Biz o defteri çok şeyi kazanarak kapattık. Konuşup da çözemeyeceğimiz hiçbir şey yok dedi. Feyyaz Şerifoğlu arkadaşlarıyla birlikte bir mekanda doğum gününü kutladı. Daha önceki röportajlarında özel hayatlarıyla ilgili soruları cevapsız bırakan çiftten Merve Dinçkol, Instagram hesabından yaptığı paylaşımla aşkını ilan etti. Sevgilisinin doğum gününü varlığınla tüm kalbime dokunan benzersiz güzellikte bir ruhsun sen. İyi ki varsın, seni seviyorum notunu düştü.